Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Yine Tanas abiyi yakaladık. Hep yakalıyoruz Tanas abiyi. Bugün işte bakalım bize neler anlatacak. Buyurun, sizi dinliyoruz efendim.
Merhaba.
<laughs> Merhabalar.
Bundan evvelki röportajda denk geldik.
Evet.
Bugün Çengelköy'de yine denk geldik.
Evet.
Fakat biz seninle karşılıklı oturup da bir röportaj yapamıyoruz.
Evet, hep ayaküstü.
Hep denk geldiğimizde.
Evet.
Tabii röportajı yapmak, geçen seferki röportajdan da olumlu tepkiler alınca insan da seviniyor bir Çengelköylü olarak.
Tabii tabii, insanlar seyretti, bana geri dönüş oldu. Gerçekten dedi o abi dedi, hani kimse, hani öyle diyorlar. Hani tanımıyorlar ya pek bak.
Evet.
Yani tabii benim şöyle kız kardeşim bak, burada da söylüyorum, kız kardeşim, eniştelerim ve bizim aile büyüklerimiz falan videoyu seyretmişler ve hepsi bana geri döndü. Ya dedi o abi dedi bir kere daha dedi röportaj yapabilir misin dedi, muhabbetini çok sevdik dedi. Ben de hay hay dedim. İşte indim Çengelköy'e. Çengelköy bölgesinden çıktım, seni gördüm abi.
Bahadır, önce iyi akşamlar diyeyim sana önce.
<laughs> İyi akşamlar abi.
İyi pazarlar diyeyim. Gerçi günü bitirdik de pazar günümüzü.
Evet.
İyi haftalarımız olsun. Şimdi Bahadır, Çengelköy'de yaşamak önemli değil. Beykoz'da da yaşamak önemli değil. İstersen Urfa'da yaşa, istersen Adana'da yaşa.
Evet.
Hiç önemli değil benim için. Edirne'de de yaşayabilir insan. Mühim olan yaşadığı yerde değil de yaşadığın yerde sen çevrene, yaşadığın toprağa, yaşadığın semtine ne verebildin? Ne verebiliyorsun?
Evet.
Yolda bir taş görüp de onu kenara koyabiliyor musun?
Evet.
Yani yoksa herkes güzel güzel şeyler yaşar.
Evet, Tanas abinin telefonu çaldı. Biz de abi aşağı doğru gidelim mi yavaş yavaş?
Gidelim. Arayacağım. Ondan sonra ve sen bu Çengelköy'de yaşıyorsun 30 sene 40 sene. Yaşaman önemli değil ki. Sen bu Çengelköy'e bir faydan oldu mu? Bir ağaç diktin mi? Yolda bir taş görüp de bir kenara koydun mu? Biz çocukluğumuzda yerde ekmek görürdük. Onu alırdık 3 kere öpüp başımıza koyup ondan sonra yüksek yere koyuyoruz. Şimdi çöplerde ekmekler toplanıyor. Bak, bak bunu anlatırken bak karşımızda ne çıktı. Çek o ekmeği. Bak.
Evet arkadaşlar, maalesef
Ha, şimdi denk geldi yani.
Yani bu haldeyiz.
Şimdi denk geldi. Evvelden o ekmeği gördüğümüzde yerde,
Dünyanın hemen hemen yarısı bu ekmeğe muhtaçken.
evet, biz yerlerde atıyoruz, yerlerde görüyoruz ekmekleri.
Evet.
Çocukluğumuzda bize öğretirlerdi. Ekmeği yerde gördüğümüzde dedim ya demin 3 kere öpüp başımızın üstüne koyup yüksek bir yere koyardık. Ekmek ya nimet bu ya.
Evet. Evet.
Evvelden insanlar yemin ederdi, nimet çarpsın derlerdi.
Ekmek çarpsın derlerdi.
Ekmek çarpsın.
<laughs>
Ha, yani o kadar, o kadar, o kadar kıymetli, o kadar önemli. Ama biz bunları anlatamıyoruz. Şimdi Çengelköy'de adam yaşıyor. Ve ben sana bir olay anlatayım. Bak Çengelköy'de yaşıyor dedim. Bundan birkaç ay evvel süt için orada sandalların olduğu yerde bir kızla bir genç çocuk börek almışlar.
Evet.
Börek yiyorlar. Kız delikanlıya ikram ediyor. Delikanlı kıza ikram ediyor. Oturmuşlar manzarayı da seyrediyorlar. Tam güneş batımında.
Böreklerini yediler. Bir baktım ki çocuk elindeki çatalı denize attı. Börek kutusunu da denize attı. Gittim çocuğa dedim ki içimden ne geliyor biliyor musun dedim ya. Sen bu manzarayı hak etmedin seyretmeye dedim ya. Sen oturdun bu manzarayı seyrettin, keyfini yaptın ve şimdi denizleri kirletiyorsun. Senin de böyle bir itim, sen de o börek kutusuyla beraber denize git. İşte vurgulamak istediğim bu. Burada oturmak, yaşamak önemli değil. Önemli olan bu manzaraya sahip çıkıyor musun? Köyüne sahip çıkıyor musun? Sokağına sahip çıkıyor musun? Ben gelin Kalantar sokağına bakın. Hiç yoksa dikmediysem 10 tane ağaç diktim. Ben yazın mahallemin, komşularımın evin duvarlarını da boyuyorum.
Maşallah abi.
Niye? Mahallem temiz gözüksün diye.
Evet.
Yani ben bunu da ispatlarım yani, anlatmakla değil yani.
Eyvallah.
Bilenler bilir.
Şimdi abi biz çocukluğumuzdan beri bu Çengelköy Polis Karakolu var ya.
Evet.
Onun tam önünde bir çeşme var.
Lahanacılar Çeşmesi.
O mazisi nedir abi onun ya?
Şimdi rivayetler çok. Fakat ben o lahana çeşmesinin hikayesine girmeyeceğim. Ben nesine gireceğim. Bu yol Çengelköy'de 1000 kere kaldırım yapıldı. 1000 kere taşlar söküldü.
Bu yol arkadaşlar.
Taşlar söküldü. Kilit taş yapıldı. Kilit taşlar söküldü. Parke taş yapıldı. Parke taşlar söküldü. Granit taşlar yapıldı. Yapıldı da yapıldı. Fakat dikkat ettiniz mi? O çeşme ne kadar aşağıda kaldı. Ya bu çeşmeyi bir yukarıya niye çıkarmıyorsunuz ya? O çeşmenin yala dize kadar geliyordu ki millet eğilip de su içsin diye. Orada da normalde öyleydi.
Ha, normalde yerle bir değil yani.
Şimdi adamlar yolu yaptılar, kaldırım yaptılar ama çeşmeyi yükseltmeyi üşeniyorlar. Çeşmeyi yerinden çıkar da bir düzeye getir ki millet elini yüzünü yıkasın, bir su içebilsin. Çeşme kalmış yolun altında.
Evet.
Ve bunun mühendisi yok mu? Bunu yapan çizen mimarı yok mu? Bu yolu yapan mimarı yok mu? O kadar mı duyarsızlar yani? Yolu yaptık mı yaptık, kaldırımı yaptık mı yaptık. Tamam, çeşme de öyle kalsın.
Allah Allah. Yani çok ilginç.
Yani
Evet Tanas abi. Şimdi
ve şimdi diyorlar ya ben itimat et, ben Edirne'de de yaşasaydım, Urfa'da da yaşasaydım yine aynı duyarlılığı gösterirdim. Çünkü yaşadığın senin memleketin burası, burası senin vatan toprağı. Mesela yolda yürüyorum, bakıyorum adam tükürüyor. Çeviriyorum, gel buraya diyorum arkadaşım ya. Yere tükürmüşsün, sana ne?
evet.
Ya diyorum bayramlarda, seyranlarda deriz ki bu vatan toprağı şehit kanıyla sulandı.
Evet.
Eğer bu vatan toprağı şehit kanıyla sulandıysa ve buna da inanıyorsan ve bunun da bilincindeysen sen şehit kanıyla sulanmış vatan toprağına niye tükürüyorsun yolda?
Evet.
Çok değerlerimizi kaybettik.
Evet. Evet.
Ama şimdi kimseye de söyleyemiyorsun ama söylüyorum. Diyorlar ya çok karışma. Karışmadığın zaman da vicdanın sızlıyor.
Evet.
Üzülüyorsun. Üzüldüğün zaman da olmuyor.
Ne yapalım? Biraz önceki muhabbeti açalım mı yoksa kalsın mı?
Hangi muhabbeti?
Rize olayını.
Ha, <laughs> Rize onayı.
<laughs>
Ben tabii onunla macerası var.
Onun da macerası var.
O zaman neyse.
Yok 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 yani şimdi yok kalmasın.
Kalsın, sen de kalsın ya.
Tanas Kiryako diye yazdığında da şeyde Google'dan girdiğinizde ben Rize olayında yazıyor Sabah gazetesi yani.
<laughs> Eyvallah.
Çünkü ben Çengelköy'de Kasap Kadir'in kızıyla evliyim. Ben Kasap Kadir'in kızını kaçırdım, Rize'ye kaçırdım ben.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey. Şimdi Tanas abiyle biz ilk röportajımızı yaptığımız zaman çok olumlu tepkiler aldık. Şöyle ben tabii yukarıda oturuyorum mesela Tana tarafında. Tufan Mahallesi'nde bir abi var. Ya dedi ki dedi bizim dedi Tanas'la dedi. Tabii o Tanas diyor. Yaşıtlar, jenerasyon aynı. Biz abi diyoruz tabii.
Estağfurullah.
Tanas'la dedi röportaj yapmışsın dedi. Evet dedim abi, o dedi benim dedi çocukluk arkadaşım dedi ya. Var mı dedim abi anınız dedim. Ya dedi olmaz mı dedi ya. Söyle dedim abi bir tane ufak da olsa. Ya dedi o Çengelköy'de dedi Kasap Sadri'ydi değil mi?
Kadri.
Ha, pardon. Kasap Kadri diye bir abi vardı dedi. Evet dedim.
Kasaptı, kasaptı yani.
Sonrasında ya dedi o dedi Kasap Kadri'nin dedi kızını kaçırdı. <laughs> Çengelköy karıştı.
Tabii.
Yapma ya dedim, öyle bir muhabbetimiz oldu. O yüzden dedim hani Rize olayı falan filan açalım mı açmayalım mı?
Tabii. Rize'ye kaçırdık yani başka şeyimiz yok.
Yani Çengelköy bildiğiniz karışmış arkadaşlar. Çengelköy alt üst olmuş yani. <laughs>
Tanas Kiryako Kasap Kadir'in kızını kaçırıyor.
Peki abi Rize, peki Rize nereden çıktı abi? Rize ne alaka yani şimdi?
Çengelköy'de arkadaşlarım vardı.
Evet.
Biz dedik ki böyle böyle bir durum var. Nereye gidebiliriz? Dediler ki bizim memlekete Rize'ye.
Evet.
Kalktık gittik Rize'nin Çayeli Güneysu köyüne.
Evet.
Orada kaldık yani.
Ya.
Tabii.
<laughs> Peki sonra dönüş nasıl oldu?
Yani muhteşem oldu.
<laughs>
Ve 51 seneyi de doldurduk yani.
Maşallah abi, Allah bozmasın.
Ve tabii bir insanda yürek olması lazım.
Evet.
Eğer o yüreğin varsa, o yüreğine de güveniyorsan, yola çıkacağın insana da güveniyorsan, o zaman korkma sırtın yere gelmez.
Evet. Evet. Eyvallah.
Bu ister senin evleneceğin bayan arkadaşın olsun, istersen yola çıktığın arkadaşın olsun.
Evet.
Ama şimdi televizyonda izliyorum, bir haftalık evli, bir aylık evlileri çocuklarını bırakıyorlar, hanımlarını bırakıp kaçıyorlar yani. Yani izliyorum, o kadar dejenerasyon olmuş artık.
Değil mi? Maalesef.
Ben gelecekten endişeliyim. Gençlerin geleceğinden endişeliyim.
Evet, Tanas abi bu arada videoyu yeni açanlar için tekrar edelim. Çengelköy Gazetesi'nin yazarı Tanas Kiryako gerçekten her hafta güzel yazılarla bizlere sunum yapıyor sağ olsun.
Estağfurullah, estağfurullah. Yok, o bizim editörümüz Yalçın Bey'in de sayesinde o gazeteyi yönetiyor, çıkarıyor. Ben yazarıyım.
Bir dahaki köşede ne okuyacağız?
Yalçın
Buradan.
<laughs> Ya bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Oturup da uzun uzadıya düşünmüyorum. O andaki ruh halime bağlı.
Evet. Evet.
O andaki ruh halim, ekonomik <laughs> şartlar malum.
Evet.
<laughs>
Onu hiç yazma abi. <laughs> Ekonomi dediğin zaman abi maalesef
Yani insanın ruh haline, müzik dinlerken de ruh haline bağlı, yazı yazarken de ruh haline bağlı, röportaj yaparken de bak biz seninle hiçbir zaman sözleşmedik.
evet.
Bu iki...
Harbiden bak arkadaşlar bak Tanas abi sözünü kesiyorum ikidir kusura bakma.
Estağfurullah.
Gerçekten sözleşmedik. Denk geliyoruz hemen bir röportaj.
Evet, sağ olsun.
<laughs>
Ne mutlu bana ki Bahadır da bize o ilgiyi gösteriyor, o yakınlığı gösteriyor.
Göstermez miyiz abi, abimizsin böyle Çengelköy'ümüzün değerlerindensin abi.
Ama bir gün oturalım,
Tabii tabii.
karşılıklı bir röportaj yapalım ki uzun uzadıya olsun.
Evet. Aslında bu böyle daha iyi böyle doğal moal böyle yürüyoruz ikimiz de ne güzel.
Valla
Sağımızdan solumuzdan insanlar geçiyor. Çengelköy'deyiz.
Bahadır, neyi özledin biliyor musun?
Buyur abi.
Çengelköy'de değil, İstanbul'da yaşadığın zaman biriyle göz göze geldiğinde gayri ihtiyari bir selam veriyordun. Tanı veya tanıma.
Evet.
Çünkü selam Allah'ın kelamıdır ve herkes güler yüzle alıyordu.
Evet.
Şimdi insanlara bakıyorum, herkesin suratı asık. Çay bahçesine gelenin de suratı asık, gezmeye gelenin de suratı asık. Güler yüzlü insanlar göremiyorum artık. Evvelden vapura biniyorsun, herkesi tanıyacak halin yok ki. Ama nezaketten göz göze geldiğinde bir insana nezaketten bir başını sallayıp bir merhaba diyordu.
Evet.
Şimdi merhaba diyemiyoruz ya.
Ben şimdi evet ben de ona şöyle bir yorum getiriyorum Tanas abi.
Herkes önüne bakıyor, gidiyor.
Şimdi global dünyada kapitalist, emperyalist sistemin bize dayatmış oldukları var. Bildiğin 20. yüzyılın, 21. yüzyılın nesiyiz? Kölesiyiz yani hani küresel sermaye baronlarının yani işçisiyiz. Adamlar kepçeyle kazanırken biz çay kaşığıyla veriyorlar. O yüzden dolayı herkesin suratı bence şey yani hani ben öyle düşünüyorum ama
Biz bak Bahadır, bizim gençliğimizde evlerimiz hep eski evdi. Doğalgazımız yoktu. Kömür yakardık, soba yakardık.
evet ya ne güzeldi o günler ya.
Çok bir paralarımız yoktu.
Evet,
Ama herkes mutluydu. 10 lirası olan da mutluydu.
evet,
20 lirası olan da mutluydu.
evet,
5 lirası olan da mutluydu. Olmayan da mutluydu. Niye mutluydu? Çünkü onun parası yoksa yanındaki arkadaşları onu hissettirtmezdi ona. Bak demin bir arkadaşa denk geldik. Gördün.
evet,
Benim 50 küsür senelik arkadaşım ne dedi? Biz dedi şimdiye kadar hiç münakaşa etmedik dedi. Birbirimizle de şaka yaparız. <laughs> Dedi değil mi?
evet, evet, aynen.
Ve hiçbir zaman da münakaşa etmedik dedi.
Evet,
İşte bizim gençliğimizde menfaat arkadaşlığı yoktu, çıkar arkadaşlığı yoktu. Arkadaşlık gibi arkadaşlık vardı.
eyvallah.
Dostluk vardı. Şimdi bakıyor, Bahadır'ın cebinde kaç para varsa ben de Bahadır'la ona göre arkadaş olayım. Bahadır'ın arabası da varsa Bahadır en iyi arkadaşım. Eğer Bahadır'ın da bana ısmarlayacak kadar parası varsa o Bahadır'dan ben vazgeçmem.
Eskiden aynen. Evet.
Şimdi öyle oldu artık. Kusura bakma.
Eskiden abi dediğin gibi eyvallah. Biz oturduk arkadaşlarla mesela. Evi hesap gelirdi. Herkes elinin cebine atardı.
Şimdi bak Bahadır.
Derdi ki ben ödeyeyim ben ödeyeyim ama şimdi maalesef
Bahadır çıkıyorum, dolaşıyorum, geziyorum. Bakıyorum arkadaşlar yemek yiyor. Evvelden afiyet olsun dendi. Aa buyur beraber olsun diyorlardı.
evet.
Şimdi sağ ol diyorlar.
<laughs> Kibarca.
<laughs> Şimdi sağ ol diyorlar. Tabii şimdi sağ ol diyorlar.
<laughs> Kibarca.
Ya diyorum bizde evvelden buyurun beraber olsun derlerdi.
Evet, evet.
Ve sana o tabaktan bir lokma aldırtmadan da bırakmazlardı. Şimdi sağ ol diyorlar ama gelir de yemeğimizde ortak olur mu diye bakıyorlar şimdi.
Evet, şimdi maalesef öyle işte.
Fakat şunu söyleyeyim, bak yemek dedim de burada bir işletme var. Çengelköy Çınaraltı.
Evet.
Mesela Çengelköy Çınaraltı'nda 7/24 herkes orada gidip imkanı olmayan, parası olmayan, imkanı olmayan orada gidip de yemeğini yiyebiliyor.
Evet.
Yeter ki imkanın yok, karnın açsa gidiyorsun, oturuyorsun, yemeğin de önüne geliyor, istemene gerek yok.
Eyvallah.
Onların ayırdıkları masa var, oraya herkes gidip oturup yemeğe de önüne geliyor.
Evet.
Ve bunu da Çınaraltı Çay Bahçesi'nin işletmecileri yapmışlar. Dediler ki bu bizim hayrımız olsun. Ve kendi yedikleri yemekten ikram ediyorlar insanlara.
Evet.
Yani hayır, hayır, kendi yedikleri yemekten ikram ediyorlar.
Ayrı bir yemek vermiyorlar yani. Evet. Evet.
Ve istersen şimdi gidip oturabiliriz masaya.
Evet.
Orada otururuz ve söylememize gerek yok.
Evet.
Karnımız aç, yemek yemeye geldik, yemek önüne geliyor.
Evet.
Ve bu işletmeye de bu duyarlılıktan dolayı kendilerine senin nezdinde bir kere daha teşekkür etmek istiyorum.
Evet.
Çınaraltı işletmesine.
Ben de bir artı parantez açıp Ramazan boyunca da vatandaşlara iftarlık sofrası da zaten 30 gün boyunca zaten orası da veriyor yani.
Onu yapıyorlar zaten de ama Ramazan'dan hariç her gün, her gün gidin sabahleyin çorbanı iç.
Evet. Hariç de yapıyorlar. Evet, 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 evet.
Yeter ki de ki ben yemeğinizi yemeye geldim.
Evet.
Karnım aç veya aç demene gerek yok. Yemek yemeye geldim diyorsun ve yemeğin önüne geliyor. İstemene de gerek yok. Rencide olmadan yemeğin önüne geliyor. Ve yüzlerce insan orada yemek yiyor.
Evet.
Ve ücret ödemeden Allah rızası için o ikramlar.
Evet. Şimdi Tanas abi, şimdi Çengelköy'ümüz çok güzel. Şu
Bak bu yürüdüğümüz yol var ya şimdi.
evet.
Herkes Çengelköylüyüm der. Bu Bekar Deresi'nin devamıdır bu yol. Bizim gençliğimizde bu yol, dere yatağı bu açıktı.
Yani dere yatağı mı? Burası böyle komple.
Burası açıktı, dereydi. Şu orada bir köprü vardı camiye gitmek için.
Evet. Şu camiye gitmek için bir köprü vardı.
Gitmek için orada bir köprü vardı.
Evet.
Burası açıktı, üstü açıktı. Sonra dere ıslahından kapatıldı ve burası da sokak oldu. Pazarında kurulduğu sokak oldu. Buraya şimdi Çengelköylüyüm deyip de kaç kişi bilir buranın açık dere olduğunu?
Evet.
Hiç kimse bilmez.
Evet.
Tanas abi şimdi buraya doğru geldik, geziyoruz.
Buyur.
Çengelköy'ümüz çok güzel ama şu koku hakkında ne diyeceksin ya? Şu koku var ya. İkinci Haliç mi var burada? Ne var yani?
Şimdi biliyorsun Beylerbeyi'nden başladılar, Yeni Mahalle'den başladılar.
Evet.
Kalantar Sokak'tan başladılar, Bekar Deresi'nden başladılar. Dere ıslah çalışması.
Evet.
Her tarafı ıslah ettiler ama bu derenin kokusunu ıslah edemediler. Onun için herkes de gelir, o pis kokunun orada denizi seyrediyor.
Yani
Ve <laughs> şimdi neyse, fazla konuşmayayım ya.
<laughs>
Şimdi
neyse insanlar geçiyor. O yüzden bir şey yapamıyoruz, konuşamıyoruz.
yok konuşurum da bu sefer derler ki kötülüyor derler, bilmem ne derler.
Kötülüyor veya işte evet.
Tabi buranın da kimin sorumlu olduğu, dereyle ıslah işleriyle kimin ilgilendiğini, kimin ilgilenmesi olduğu herkesce biliniyor. Ama ne hikmetse herkesce bilindiği halde dereyle ilgilenilmiyor.
Evet.
<laughs> Diyeceğim bu yani.
Evet.
<laughs> Yalan mı?
Doğru, doğru abi doğru. O yüzden bir sordum da aslında bunu Çengelköy TV olarak bu üstüne düşsek de şöyle bir medyalarda falan filan yayınlasak da şurayı bir ıslah etmeleri lazım.
Bilmiyor mu? Bilmiyorlar mı?
Biliyorlar da işte artık ne bileyim yani. Ya Çengelköy'e yakışmıyor bu koku abi ya.
Bak, bilip yapmamak, bilik yapmamak ayrı bir şeydir.
Evet.
Ama hiç yapmamak o da ayrı bir şeydir.
Apayrı bir şey var.
Apayrı bir şeydir. Yani. Hem biliyorsun yapmıyorsun, o bir ayıp.
Evet.
Ama hiç yapmıyorsan da o da daha da ayıp.
Evet.
Ve burası senelerce o lağım akıyor ama ne hikmetse bir türlü ıslah edilmedi. Benim ömrüm yeter mi yetmez mi onu da bilemem de inşallah ıslah ederler de.
Vallahi hani derler ya bir klişe laf var abi hani böyle geldi böyle gidiyor.
Derler ki yaptık. Ve böyle gidiyor.
Gider, böyle mi gidiyoruz abi?
<laughs> Hiç önemli değil.
<laughs> O yüzden ne yapalım?
Çok kalabalık. Ama dikkat et. Burası açık dereydi.
Nereye doğru girelim? Açık dereydi. Evet.
Açık dereydi. Sonra kapadılar burayı. Şimdi herkes burası da köşktü, burası da sütüş sonradan oldu zaten.
Evet, sonradan oldu abi.
Neyse onu da nasıl oldu demeyelim. Bahadır böyle gidelim de ben de bir Galatasaraylıyım.
Evet, Tanas abiyle yolculuğumuz devam ediyor.
Galatasaray maçı var. Bir de onu da seyredin diyorum ya.
Galatasaray. Galatasaray bu sene şampiyonluk bekliyor musun abi?
Ben ne bekliyorum biliyor musun? Dostluk, saygı, sevgi bekliyordum. Evvelden Galatasaray yenildiği zaman Kova Galatasaray diye yazarlardı.
Kova.
Bilmem ne yazarlardı.
<laughs> Evet.
Tabii benim Perşembe Pazarı'nda dükkanım vardı. Bir cumartesi günü Fenerbahçe'yle maçımız var. İlk devre galiptik, ikinci devre Fener gol atmaya başladı. Ben arkadaşlara dedim ki ben gidiyorum eve. Pazartesi günü bir geldim ki kovaları asmışlar dükkanın önüne. Şimdi öyle bir şey var mı ya? Şimdi öyle bir şey yok ya. Şimdi ya kavga ya vurma ya bilmem ne.
Ya gürültü ya patırdı.
Ya öyle bir şey yok ya.
Aynen aynen. Bir de istenmeyen istenmeyen kelimeler.
Bahadır. Herkes Galatasaraylı olmayacak. Fenerli de olmayacak. Trabzonsporlu da olmayacak. Beşiktaşlı da olmayacak. Antalyasporlu da olmayacak. Fakat herkes bir takım taraftarı olacak ama Herkes birbirini sevmek ve saymak mecburiyetinde.
Evet. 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 Katılıyorum abi. Çok güzel bir.
Yani spor bu. Herkes birbirini sevecek, sayacak.
Bir de abi gençlik yıllarınızda sizin hani biz yetişemedik ona da ben çocukken yetiştim şey.
Estağfurullah.
Bir de bu taraftarlar iç içe oturuyormuş abi eskiden statlarda. Hani bazen böyle
Ama ne dedik demin? Demin ne dedim? Spor neydi? Saygı, sevgi ve birbirine insanı biraz kızdırmak, dalga.
evet. Yani Fenerbahçe Galatasaray taraftarı
Ve birbirini kızdırmak, dalga geçme,
yan yana oturuyormuş abi. Samiye'de, şeyde, Kadıköy'de.
birbirini kızdırıp dalga geçmekti.
Evet.
Ama şimdi öyle bir şey yok ki.
Evet. Şimdi
Şimdi birini kızdırabilir misin? Allah muhafaza. Biriyle dalga geçebilir misin? Allah muhafaza.
direkt vururlar değil mi abi?
Tabii vururlar. Onun için gerek yok.
<laughs> Evet.
Gerek yok. Dedim ya, insanlar birbirine göz göze geldiğinde bir saygıdan bir selam verirlerdi.
Evet.
Şimdi ne bakıyorsun diyor.
Evet. Maalesef, maalesef öyle.
Ha, şimdi ne bakıyorsun diyor.
Maalesef öyle.
Birine mi baktın diyor.
<laughs> Hayırdır birader diyor.
Hayır, ha, şimdi öyle diyor. Onun için Bahadır'ım biraz dikkat edeceğiz artık.
Aynen.
Bitti. Bak karşıda Şen Balıkçı var. Mesela ben İbrahim'in rahmetli babasını da tanırdım yani.
Allah rahmet eylesin.
Ya İbrahim sağ olsun. Sayarım, severim de çok saygılıdır. Ve saygıda kusur etmiyor ve iyi bir esnaf olarak yetişti, iyi bir insan olarak da yetişti.
Evet. Şen Balıkçılık arkadaşlar buranın Çengelköy'ün demirbaşlarından.
Evet.
Öyle diyelim.
Aynen öyle, aynen öyle. Efendi, kibar, güzel esnaflarından birileri. Bahadır'ım, röportaj için teşekkür ederim.
Evet. Evet Tanas abi ben de
Fakat bunu saymıyorum, hep yolda yakalıyorsun ama bir gün oturacağız, belgelerle oturup sohbet edeceğiz. Daha detaylı, daha iyi. Şimdi hep yolda gördüğün için hep yolda röportajlar oluyor.
ama böyle daha güzel oldu biliyor musun abi? Böyle daha iyi oluyor.
Ve bir de bizi izleyen, bizi takip eden insanlara da teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olsunlar bizi takip ettikleri için, bizi izledikleri için, güzel yorumlar yazdıkları için de ve
Evet. Herkesin selamı var abi sana. Benim de arayanlar soranlar tanışmak isteriz diyor yani.
bundan sonraki röportajı da yeni mahallede yapacağız. Doktor Eren'in evinin orada yapacağız. Çeşmenin orada yapacağız. Çengelköy mahallesi olduğu yerde yapacağız.
Tamam. Tamam abi. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Sağ olasın.
Evet, görüşmek üzere abi. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olun, yorum yapın, paylaşım yapın. Allah'a emanet olun. Sağ olun.